Herkese merhaba arkadaşlar. Ahmet Şahan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi daha önceki videolarımda yatak odasındaki gardırobunu ve antremizdeki vestiyerimizi boyamıştık. Bugün eşimle birlikte görmüş olduğunuz gibi mutfağımızdaki dolabı boyama kararı aldık. Dolabımızın üst tarafı bu şekilde. Eski standart demode olan bir model. Biz bu dolabımızın üst kısmını beyaza, alt kısmını da griye, gri renge boyama kararı aldık. Yine Rich'in Calked modelinin antik beyaz rengini kullanacağız üst tarafa. Alt tarafa ise Rich'in Calked modelinin is grisi denen bir boyası var. Onu uygulamayı planlıyoruz. Şimdi hızlandırılmış biçimde bütün kapakları ve aksesuarları sökeceğim. Söktükten sonra birinci katı çok hızlı bir şekilde ve incecik, yani astar niyetinde vurmayı planlıyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet, şimdi dolabımızın üst kapaklarını görmüş olduğunuz gibi Rich'in Calked modelinin antik beyaz boyasıyla boyayacağız. İlk katı belli belirsiz her tarafa değecek şekilde astar niyetinde vurarak geçiştireceğiz. Daha sonra ikinci ve üçüncü katlarda da kapatma işlemi yapacağız. Şimdi hızlandırılmış biçimde birinci katı vuralım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi boyama işlemi tamamıyla bitti. Şimdi vernikleme işlemine başlayacağız. Alt kapakları tamamıyla taktık. Üst kapakları da taktık. Sadece cam olan kısımların kapaklarını takmadım. Çünkü camlarını çıkartıp yerlerine ayna takacağız ve çıta yapacağız. Ayna üzerindeyken de vernikleme olmayacağı için onların vernikleme işlemini aşağıda yapacağım. Aynayı takmadan önce yapacağım. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde vernikleme işlemi yapacağız. Vernikte ne kullanacağız? Calked'ın verniğini kullanacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi mutfak dolabımızda bütün işlemler bitti. Üst kata 3 kat boya vurdum. Görmüş olduğunuz gibi buralarda Buzlu cam vardı. Bu buzlu camları çıkarttım ve yerlerine ayna taktım. Aynı zamanda aynaların iç kısmına da çıta uygulaması yaptım. Oldukça şık ve estetik oldu. Tezgahın üstüne, yani dolabın alt kısmına da bu şekilde bir ışıklandırma yaptım. Televizyonumuz yukarıdaydı. Televizyonumuzu aşağı indirdim. Dolabımızın alt kısmındaki, yani mutfak dolabımızın alt kısmındaki yeri de is siyahına boyadım. Ve bulaşık makinesini de boyadım. Bulaşık makinesi oldukça kötü bir görünüme sahipti. Eski. Boyandıktan sonra oldukça uyumlu oldu. Alttaki mutfak dolabına uyum sağladı. Görmüş olduğunuz gibi sadece ışık kısımlarını boyamadım. Her tarafını boyadım. Mutfak dolabımız aynı bu şekilde oldu ve oldukça şık ve estetik oldu. Eski halinden de eser kalmadı. Eşim oldukça beğendi. Ben de çok beğendim. Şimdi bundan sonraki işlem aslında mutfak ara tezgahındaki şu bölmeye bir işlem yapacağım ama onu daha sonra videoya çekeceğim. Ne yapacağız o konuda daha karar vermedik. Şu anda mutfak dolabımızın değişimi bu şekilde tamamlanmış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.